Merhaba örgü severler. Örgü Limanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bugün sizlerle daha önce de bu modele yakın bir model paylaştığım bir yelekle tekrar huzurunuza geldim. Bu paylaştığımız ve çok severek izlenen yeleğimizin bir başka modeline, aslında yelek aynı, sadece modelimiz biraz farklı olacak. Bu sefer biraz daha büyük çalıştım. Arkasını ve önünü bitirdim. Daha önce 0-3 ay yaş arası paylaşmış olduğum yeleğimizi yaklaşık 1,5-2 yaş civarı çocuklarımızın rahat giyebileceği bir model yaptım. Önce arkasını ördüm. Arkasını 70'ten başladım. Üst kısmı, alt kısmını selanik yaptım. Üst kısmını da her zaman normal, klasik bildiğimiz bir ters bir düz lastik yaptım. Önlerini 45'ten başladım. Evet, burada da alt kısmı selanik, üst kısmı lastik olarak devam ettim. Bu yeleğimizin bir özelliği vardı. Yaka ve kol kesimi yoktu. İşte bu yüzden de çok kolay bir yelek olduğu için çok severek izlendi. Ben de tekrarında biraz daha büyüğünü, Selanik modelinin olanını yapmaya karar verdim. Evet, şimdi hanımlar ben 45 tane şişime ilmeğimi attım. Bu arada ipim Alize şekerim beyaz, şişim 3,5 numara. 45 ilmeğimi attım. Hem Selanik örgüsünü göstereyim bilmeyen arkadaşlar için, hem de ilk sıramızı beraber örelim dedim. Aslında çok kolay bir model. Her zaman olduğu gibi kolay modellerden yapmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi 45 ilmeğimi attım. Şimdi ilk sıramızı normal bir ters bir düz olarak devam edeceğiz sevgili hanımlar. Bir düz ördüm. Ters. Böyle ilk sıramızı böyle öreceğiz. Selanik örgümüzü ikinci sırada uygulayacağız. Bir ters bir düz, bir ters bir düz devam edelim. Sıramızı bitirelim. İkinci sıramızda örneğimizi uygulamaya başlayalım hanımlar.
Evet hanımlar, bir düz bir ters şeklinde ilk sıramı bitirdim. İkinci sıraya başladık ve Selanik örgümüzü bu sırada kuracağız. Biliyorsunuz ben ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği de düz olanı şöyle ilk burasından değil, şöyle daha yakından göstereyim. Bir altındaki boşluktan ilmeğimizden geçiriyorum ve bir tane düz ördüm. Ters aynı örüyorum. Bir değişiklik yok. İpimi öne alıyorum. Bir alttaki sıradan şişimi geçirip ilmeğimi örüyorum. Ters normal örüyorum. Tekrar gösteriyorum. Buradan değil, şuradan. Bakın bir alttaki ilmeğimizin ortasından geçiriyorum. Yani aslında ilmeğimizi söküyoruz bir önceki sırada ördüğümüz. Selanik örgümüz böyle hanımlar. Terslerimiz normal. Düzlerimizi bir alttaki ilmekten alıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle. Tekrar. Evet. Umarım net görüyorsunuzdur. Ben net görüyorum ama evet, şöyle bakın. Üstten değil bir alttakinden, boşluktan ilmeğimizi atıyorum. Tersler normal, düzler bir alttaki sıradan alınıyor hanımlar. Çok güzel atkılarda, berelerde, şapkalarda, kazak, hırka, yelek, her modelde uygulayabileceğiniz bir model bu Selanik. Ben de çok severek örüyorum. Ve bu modelimize de çok yakışıyor. Evet. Terslerimizi normal, düzlerimizi bir aşağıdan alıyoruz. Yani bir nevi dediğim gibi söküyoruz. Hanımlar ben önümüzün diğer kısmında ilik açmadım. Bu kısmını beraber çalışalım. İliklerimizi de beraber açalım diye. Ortalama 4 tane ilik kullanacağım. İlik açacağım. Ama şimdi bir 4-5 sıra örmemiz gerekiyor hanımlar. Ondan sonra ilik çalışmamızı yapalım. Şimdi arka sıraya da geçince biraz daha ilmeğimiz bir sıra daha büyüdüğü için arka sırada da göstereyim. Daha sonrasında ilik açma yerimize kadar gelelim. Evet, ben başları her zaman düz alıyorum. Evet, şimdi arkadan da şöyle bir görünüm oluştu. Bakın. Şu ön tarafın görünümü.
Şimdi hanımlar ters bir ters bir düz gidiyoruz biliyorsunuz. Sadece düzlerin içinden alıyoruz. Bir alttaki sıradan alıyoruz. Şimdi buraya ters geldi. Tersimizi düz aldık. Şimdi biz önceki sırada ters olan şimdi burada düz oluyor. Ne yapıyorduk? Üstten değil bir alttaki ilmeğimizin arasından geçiriyorduk. Şöyle. Örneğimiz bundan ibaret. Tersler normal, düzleri bir aşağıdaki sıradan alıyoruz. Ve örneğimizin adı da Selanik. Böyle devam ediyoruz hanımlar. Bir aşağıdaki sıradan. Evet, şöyle bir aşağıdaki ilmekten terslerimiz normal, düzlerimiz bir aşağıdaki ilmeğin içinden. Böyle devam edelim hanımlar. Şimdi 4 tane ilik planlıyorum ben. 1, 2, 3 ve 4. Bunu göz kararı koyacağım. Göz kararı koyarken de her bir ilmeği yaptığımızda bir sonraki ilmeğe geçerken de size sıra veririm. Aslında sizler de şöyle şimdi hanımlar 1, 2, 3, 4, 5. 5. Selanik'imizi ördüğümüzde, yani bu düz kısımlar iki sırada bir çıktığı için bunu 5 sıra olarak düşünmeyeceğiz. 10 sıra olarak düşüneceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 10. sıraya başlarken de ilk iliğimizi açacağız. Şimdi toplamda ilk baştaki sıramızdan itibaren 10 sıra 9 sıra örüp 10. sıraya başlarken iliğimizi çalışacağız. Evet, ilk yerimize gelinceye kadar örelim hanımlar. İlik açma yerimize geldik hanımlar. Toplamda böyle saydığımızda şuralardan 1, 2, 3, 4, 5.ye başlarken ilk iliğimizi açacağız. Evet, şimdi iliği de göstereyim ben. İlk kez yapan arkadaşlar için. Hemen ne yapıyorduk? Bir sıra aşağıdaki ilmeğimizden alıyorduk. Hanımlar 6 tane ön pat için hesaplayalım. Şimdi şöyle bir tane arttırıyorum. Bir tane keseceğim sadece. Zaten örneğimiz salaş bir örnek. Evet, şimdi bir tane arttırdım. Şimdi bunu düz olarak varsayacağım. Bunu da ters alacağım. Çünkü bir ters bir düzlerde biliyorsunuz Eksilttiğimiz ilmek sayımız bir sonrakine denk gelmesi lazım. İlmeğimizin hangisi olacağına. Mesela şimdi ters ördüm. Kestiğimi, artırdığımı düz varsayıyorum. Bir sonrakini ters olarak ördüm. Çünkü eksilttim burada. Evet, iliğimizi açtık hanımlar. Bir tane arttırdık, bir tane kestik ve devam ediyorum. Dönüşte bir tane arttıracağız. O arttırdığımız yeri de arka tarafta ayarlayacağız. Hangisine denk geliyorsa, düz geliyorsa düze koyacağız. Ters geliyorsa terse. Biz tersten kestik, düz gelecek. Ve hanımlar bu sıramızda böyle örüyoruz. Arkada arttırma yerini de göstereceğim ben size. Şimdi oraya kadar örelim. Daha sonra o kısmı da göstereyim. Devam edeceğiz. Evet, ilk yerimize geldik. Şimdi eksilttiğimiz yeri. Evet, şimdi düz geldi hanımlar. Burayı tabii normal öreceğiz. Çünkü aşağıdan, ama aşağıdan da yapabiliriz. Şöyle bakın. Şöyle ikisinin arasından geçirelim. Kestiğimiz yere. Evet. Şimdi burası ters geldi. Burayı ters öreceğiz. Düz ördüm. Ters örüyorum. Tekrar düz örüyorum. İliğimizi de açmış olduk. Muhakkak kesimlerimizi yaparken bir önceki ve bir sonraki ilmeğimize göre düzse ters keseceğiz. Tersse mesela işte düzdü burası, ters kestik ve bir sonrakinde düz başlattık hanımlar. Bu arada şimdi koltuğumuza kadar koltuk kesimimiz yok ama bir koltuk hizamız olacak. Oraya kadar hanımlar tam 52 tane ben şey saydım. Siz getirin adını. Selanik. Yani şunlardan şöyle saydığımızda koltuğa kadar 52 tane olacak. Bu da aynı şey gibi varsayalım. Haroşa gibi varsayalım. O da iki sırada bir çıkıyor. O zaman biz de tam 104 sıra bir ters bir düz öreceğiz. Ve toplamda 52 tane Selanik örgümüz, düz yerimiz 52 tane olacak bitmiş hali. Ama biz toplamda 104 sıra öreceğiz. Evet hanımlar, koltuğa kadar böyle gelelim. İliğimizi de açtık. O da şurası. Tabii bakın bir tane kestiğimiz halde bile gayet büyük oldu. Bu kısımlar maalesef yani maalesef demeyeyim, yani böyle büyük bir tane düğme takarız biz de. Çok da küçük olmayan düğmeler tercih ederiz.
Şimdi bir tane açtık. Şimdi 104 sıramız var. Toplamda bitmiş hali 52 tane olacak. 52'yi biz 4'e bölelim. Ve o aralıklarda 4'e böldüğümüz her aralığa kaç sıra denk geliyorsa o aralıklarda ilik açacağız hanımlar. Bunu da siz ayarlarsınız diye düşünüyorum. Evet hanımlar, şimdi şu düz örgülerimiz 52 tane oluncaya kadar koltuğumuza gelelim ve daha sonrasında da düz lastiğe başlayacağız ve yeleğimizi bitireceğiz. Evet hanımlar, koltuğa kadar 104 sıra örüp dönelim. Evet hanımlar, koltuğa kadar geldim. 4 tane de ilik açtım. Şuralarda iliklerimiz. Şöyle koyduğumuz zaman. Evet, şimdi hanımlar Selanik örgümüzü bitirdik ve üzerine şu kısmı öreceğiz. Bu kısımda bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Selanik gibi sadece örmeyeceğiz düzlerimizi. Normal olarak alacağız. Evet, şöyle başlayalım. Normal bir ters bir düz olarak artık düzlerimizi normal alıyoruz. Böyle devam edeceğiz. Omzumuza kadar. Sonra da düz bir şekilde keseceğiz ve yeleğimiz bitmiş olacak. Bu yeleğimizde de böyle bir önceki yelekte balık figürü koymuştuk yardımcı örgülerimizden. Bunda da baykuş figürü koyacağım. Onun videosunu da bu videomuzdan sonra bir sonraki videoda paylaşacağım. Böyle yeleğimiz daha böyle bir havalı olacak. Daha şık olacak. Kızlarımız için de erkek çocuklarımız için de baykuş figürlerimizin rengini ayarlayabiliriz. Böyle normal bir ters bir düz olarak örüyoruz. 52 tane haroşa diyorum. 52 tane Selanik, böyle tek tek saydığımızda 52 tane her sıra olarak da düşündüğümüzde haroşa gibi 104 sıra ördük. Toplamda 52 sıra koltuğa kadar ördük. Koltuktan sonra da ben size sayayım ne kadar ördüğümü söyleyeyim. Kaç sıra? Şöyle göstereyim.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. 39 sıra öreceğiz. Tek olarak, yani bu biraz evvelki Selanik'teki gibi 52 sıra olup 104 sıra örüyorduk. Bunda tek olarak öreceğiz. Sonra omzumuzu da keseceğiz ve yeleğimiz bitmiş olacak. Evet, şöyle ben size üzerine dikeceğim baykuşları da göstereyim. Bir saniye geliyor. Evet, böyle şirin güzel baykuşlar ördüm. Bir sonraki videomuzda bunları paylaşacağım. Çok basit, kolay bir örümü var. Tığla yapacağız. Şöyle bittikten sonra hanımlar üzerlerine dikeceğim ben. Bunu ben pembe olarak, pembe ve yeşil tonlu çalışacağım. Eğer erkek yaparsanız şu renk düşünebilirsiniz. Mavi ve lacivert tonlu. Turunculu ve mavili yaptım. Bu hem kız hem erkek olabilir. Böyle çok şık olacak yeleğimiz. Şöyle düşünün. Düğmelerimizi de diktikten sonra güzel bebeklerimizin çok güzel giyeceği, çocuklarımızın sıcacık giyeceği puf puf bir yelek olacak. Evet hanımlar, omuzumuza kadar örelim, keselim ve artık yeleğimizi bitirelim. Evet sevgili hanımlar, yeleğimiz bitti. Omuzlarını ve yanlarını birleştirdim. Şöyle fazla iplerini temizledim. Böyle puf puf hem erkek hem kız çocuklarımızın rahatlıkla giyeceği 2 yaş, hatta 3 yaşa uygun bir yelek oldu. Böyle puf puf üst kısmımızda böyle omuzlarından dikince şöyle bir boşluk kalması gerekiyor ense için. Onu da yaptık, hallettik. Şimdi hanımlar, beyaz örüp düğmelerini istediğiniz renkte, eğer kız çocuklarına ördüyseniz o renge uygun, erkeklere de ördüyseniz o renge uygun renkler kullanabilirsiniz. Bu arada daha önce gösterdiğim baykuşlarımız vardı. Yardımcı örgü figürlerimiz. Onları da şöyle işaretli bir şekilde şöyle göz kararı koydum ben şimdilik. Kız çocukları için bu tür renkleri kullanabilirsiniz. Artık aslında fark etmiyor. Her tür renkte olabilir. Bir de böyle var. Bu da erkek çocukları için olabilir. Aslında benim düğmelerim her ikisine de uydu.
1,5 çile ip gitti hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle birlikte siz de bu güzel yeleği örersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.